Sahte bilgelik ve sistematik cehalet. Bugün bilgiye ulaşmak hiç bu kadar kolay olmamıştı ve hiç bu kadar yüzeysel de olmamıştı. Bir tıkla her şeyi öğrenebileceğini sanıyorsun. Altını hiç kazmadan, kaynağını hiç sorgulamadan. Yalnızca kulağa güzel geldiği için inanıyorsun. İşte tam da burada doğuyor sahte bilgelik. Seni gerçekten öğrenmekten uzaklaştıran ama kendini yeterli hissettiren o bilgi illüzyonu. Cehaletin bu yeni biçimi bilgiye benzer ama bilgi değildir. Sadece ambalajı parlaktır. Altı boş, içi boştur. Neden kolay olanı seçiyoruz? Çünkü sorgulamak yorucudur. Çünkü hakikat bazen konfor alanını yıkar. Çünkü düşünmek insanı yalnızlaştırır. Sistem de bunu istiyor aslında. Sadece senin tüketen bir birey olmanı, sorgulamayan ama izleyen, düşünmeyen ama yorum yapan biri olmanı. Bugün bilge görünmek kolay.